Çok şükür saatler sıfır dört. İçerideki abimizin e, inşallah dışarı gelmesi olacak. Sediyeler hazırlanıyor. E, saatler 03'ü geçti amansız bekleyiş sürüyor İnşallah bütün ekiplerimiz de burada artık e, iyice yaklaşıldı ama kovalarla içeriden o abilerin e, gömülü olduğu yerden kovalarla e, kumlar ve o posalar çıkartılıyor e, adeta dediğimiz gibi iğneyle kuyu kazılıyorlar e, zamanla yarışılıyor. Ee, işte aileleri, anneleri, babaları burada e, çaresiz bekliyorlar. E, ve kurtarma ekipleri e, bu bölgedeki bütün madende çalışan ustalar hepsi buradalar. E, fedakarca çalışıyorlar. Sırayla e, girip çıkıyorlar. İnşallah e, bir an önce çıkar diyoruz. E, Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm. Cümleten hayırlı sabahlar inşallah. Kara İsmaillerde e, şafak söktü. Hala e, kurtarma çalışmalarımız devam ediyor. İçeri sağlık ekipleri giymişlerdi. E, i̇çeride kardeşimizin birini e, getireceklerdi ama e, ayağı e, taşa sıkışmış o yüzden e, çıkaramadılar alanda bekleyiş devam ediyor. Bizler de e, faaliyetlerimizi aralıksız devam ettiriyoruz. E, buradaki sabaha kadar çalışan ve bekleyen e, vatandaşlara, çalışanlara e, sınırsız bir şekilde çay, ikramlar, e, çorbalar ikramlar devam etti. İnşallah güneşin ilk ışıklarıyla kardeşlerimizin çıkması bekleniyor. Hayırlısıyla. Evet, yani bir iki saate Allah'ın izniyle kurtarmaya çalışacağız. Yani kurtarıyor şu anda. Çalışanın da emniyetini alıyoruz. Orada göçükte kalan arkadaşın emniyetini alırken ilerleme yapılıyor. Ee, yaklaşık ne kadar sürer abi? Veya, e... yani, sabahları sabahlar gibi geliyor. Sabahlar inşallah. Ee, i̇çerideki abilerle nasıl irtibat kurabildiniz mi? Kurduk kurduk. Sesleri hani, geliyor, geliyor, konuşuyoruz. Geliyor, geliyor. Kendilerini gördük zaten. Gördünüz. Gördük. Allah razı olsun. Yani emniyetli şekilde almaya çalışıyoruz. <laughs> i̇nşallah hayırlısıyla kurtulurlar. Allah razı olsun sizlerden. Allah. Abilerimize çok teşekkür ediyoruz. Can pereşane çalışıyorlar. Ee, şimdi içeriden e, görev değişimi yaptılar. E, çaylarını içiyorlar. Allah. E, i̇çeriden sevindirici haberlerle geldiler. Allah razı olsun. E, i̇çerideki kardeşlerimizin e, durumları iyi. E, kendileriyle görüşmüşler. E, i̇nşallah birazdan e, saatler iki, iki buçuk civarları e, gibi söyleniyor. E, kardeşlerimiz 12 saat tır, e, ordular. E, i̇nşallah e, saat 03 gibi e, enkazın altından canlı olarak kurtaracaklar e, kurtarılacaklar. Bu kahraman abilerimize e, teşekkür ediyoruz. Allah e, bunların e, ailelerini, kendilerini e, sağlık, sıhhat, huzur versin. Şu anda e, maden göçüğünün tam ağzındayız. Neredeyse e, 24 saate yaklaşacağız. İşçi kardeşlerimiz e, içeride. Halen de e, yoğun çabalar ve e, yoğun çalışmalar üzerine çıkartılamadı. E, toprak göçmesinin devam ettiği söyleniyor. E, i̇şçi kardeşlerimizin belden aşağıya gömülü olduğu söyleniyor. Buradaki maden işçileri e, geceden bu yana e, aralıksız e, çalışmalarını devam ettirdiler. E, ama e, halen de bu saate oldu e, bir sonuç elde edilemedi. E, ama sağlık durumlarının iyi olduğu söyleniyor. İnşallah e, bir an önce e, sağ salim bu kabıdan e, çıkarlar diye ümit ediyoruz, dua ediyoruz.